Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda kardeşim Eymen var. Nasılsın Eymen?
İyiyim bugün.
Evet arkadaşlar, burası benim evim.
Şaka mı yapıyorum? Video çekmedi.
Şimdi evime camımı yapayım. Evet arkadaşlar.
İkinci bölümdeyiz arkadaşlar.
Nether gelmişti. O Nether gelmişti. O yüzden işte Wither gelmişti.
Wither, Wither.
Wither geldiği için de biz yok etti evimizi. O yüzden biz de başka yere geçtik. Evet arkadaşlar, umarım beğeni gelir bu videoya.
Abim saklambaç yapmış.
Yakında da saklambaç oynayacağız. Ve birbirimize karşı savaşacağız.
Evet, abimi duydunuz arkadaşlar. Doğru söylüyor.
Ve şans bloğu da yapabiliriz. Yeter ki beğenin arkadaşlar.
Kötü olursa beğenmeyin, güzel olursa beğenin arkadaşlar.
Yine de beğenin arkadaşlar. Evet, şimdi ben burayı sonra da yaparım. Eymen'in evine geçelim. Bura benim evim arkadaşlar.
Ben otel yapıyorum arkadaşlar.
Bura halı. Burada gizli geçidim. Buradan Eymen'in evine geçiyoruz. Bu sandık boş. Eymen'in gizli sandığı.
Abi bir baksana.
Arkadaşlar burada Eymen'in evi. Eymen'in evi arkadaşlar. Buradan kendi evimi görebiliyorum. Eymen'inki böyle. Sandıklarında pek bir şey yok.
Öğretmenim böyle.
Evet, burada böyle. Üst katı. Oo, burası güzelmiş. O, buradan benim ev gözüküyor. Tamam, aşağı inelim. Şurada da bir merdiven var. Buradan yukarı çıktık. Burası Eymen'in odası. Ve buraya bir şey yapıyor. Ne yapıyorsun?
Otel yapıyorum. Tabelayı bulabilir mi benim için abi?
Tamam.
Otel yazacağım da. Otel.
Hamburger silahçı. Hadi bul abi.
Bekle Eymen.
Hiç tanımıyorum. Onlar kim? Onlar seni tanımasam onlarla aynı kişisin sanacağım. Aha! Sen oteldeki adam değil misin? Oteldeki adam.
Eymen sen bul, ben bulamadım.
Hı? Galiba ben bir tane hamburger alacaktım. Doğru otelci köyün en güzel hamburgercisine başka hamburgerci mi var ki la?
Burası da benim evim. Şurayı tamamlamamıştım.
Başka hamburgerci yok.
Eymen'in evinde böyle.
Ben de bulamadım.
Şurada var mı? Eymen o şeyi bulunca ne yapacaksın ki tabelaya?
Hı.
Ne yazacaksın?
Otel yazacağım. Baktın mı? Otel. Bana verebilir mi o tabelayı? Ver. Hadi.
Dur.
Ver hadi.
Hı. Evet arkadaşlar, evimi tamamlayalım. Şurada Nether portalı var. Oraya gidemedik. Nedenini bilmiyorum. Limanda otel yapıyor. Yakında bu serinin 3. bölümü gelebilir. Ve ben Brawl Stars'ta oynuyorum. Yeni hesabım var. Yeni hesabım değil de eski hesabım ama ondan oynamıyordum uzun zamandır. 2 hafta önce falan başladım. Şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Cam bitti. Evimin camları bitti. Evim hazır.
Tabelayı koyunca otomatik yazıyor.
Eymen koltuk. Koltuk koydun mu evine?
Sen malzemeleri koy evime. Kamera kayıtları koy benim evime. Bir de yemek masası koy.
Benim evim hazır. Şimdi koltuk yapalım. Eymen sen koltuk yaptın mı?
Hemen yapacağım evime bir şey.
Burayı da böyle.
Seni çalıyor.
Evet arkadaşlar, video bitti. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bunun devamı gelecek ve bay bay.